aSpor. Galatasaray'dan orta sahaya dev hamle. Senegalli yıldız. Geride bıraktığımız 2020-2021 sezonunu ikinci sırada tamamlayan Galatasaray'da transfer çalışmaları sürmeye devam ediyor. Sarı Kırmızılılar bu doğrultuda gündemine İngiltere Premier Lig takımlarından Crystal Palace forması giyen yıldız ismi aldı. İşte o isim ve detaylar. Süper Lig'de genel kurula hazırlanan Galatasaray, dış transferde çalışmalarını sürdürüyor. İç transferde Marcão ile sözleşme uzatan, Alpaslan Öztürk ile Aytaç Kara'yla anlaşan Sarı Kırmızılıların esas rotası İngiltere. Premier Lig ekibi C, Palace forma giyen Senegalli ön libero Cheikhou Kouyaté ile ilgili yönetim çalışma başlattı. Yeni Asır'ın haberine göre daha önceki dönemlerde birçok kez Aslan'ın gündemine gelen 31 yaşındaki futbolcu mali şartlar nedeniyle bir türlü sarı kırmızılı renklere bağlanamamıştı. Menajeri teklifi doğruladı. Ancak önümüzdeki sezon İngiliz ekibi Crystal Palace ile sözleşmesinin son senesine girecek olması pazarlıklarda Cimbom'un elini güçlendirecek. Senegalli savunmacının menajeri Ediz Balkan da ilgiyi doğruladı. Şu an için net ifadeler kullanmanın zor olduğunu söyleyen Balkan, neler olacağını hep beraber göreceğiz, dedi. Cheikhou Kouyaté kimdir? 31 yaşındaki Senegalli ön libero geçen sezon Palace formasıyla 36 maçta görev aldı. 30 Haziran 2022 yılında kontratı sona erecek yıldız futbolcu aynı zamanda milli takım kariyerinde ise 66 mücadelede sahaya çıktı. Sporx. Osman Şenher. Galatasaray'ı ağır fatura bekliyor. Galatasaray'da neler oluyor? Milliyet gazetesi yazarlarından Osman Şenher, Galatasaray'da sıkıntı büyük başlıklı bir yazı kaleme alarak sarı kırmızılıların gündemini yorumladı. İşte o sözler. Faturası ağır olacak. Uzun zamandır Galatasaray'ı çok yakından takip ederim, hiçbir dönemde böyle bir kargaşa ile karşılaşmadım. Önce şunu söyleyeyim, kulüplerde başkanlık görevi kutsaldır. Her kim olursa olsun başkansa camiası tarafından koruma altına alınır. Bütün kulüplerde bu böyledir. Galatasaray'da ise maalesef bu büyük makam yıllardır yerle bir edilip, itibarsızlaştırılıyor. Bundan sonra da kolay kolay değişeceğini düşünmüyorum. Bunun da faturası çok ağır olacak, herkes görecek ve bunu yaşayacak. Tribüne oynayanlar var. 19 Haziran'da seçim olacak. Bütün başkan adayları kendi fikirlerini anlatmaya çalışıyorlar. Tabii bunların içinde tribünlere oynayanlar da var, Galatasaray'ın şu anda bulunduğu konumu anlamayan, bilmeyenler de var, Fatih Terim üzerinden prim yapmak isteyenler de. Terim'in başarıları küçümsenemez. Terim sevabıyla, günahıyla Galatasaray'ın en başarılı teknik direktörüdür. Kazandığı başarıları hiç kimse küçümseyemez. Mukavelesi birkaç gün sonra bitecek. Yeni başkan kim seçilirse hoca ile oturacak, şartları konuşacak. Hoca da bu şartları kabul ederse mukavelesi yenilenecek. İsmini kullananlar zarar veriyor. Belki de Fatih Terim bu kargaşanın, bu bölünmenin içine girmeyip, ben bir sene dinleneceğim diyecek.
Bu da büyük bir olasılık. Ama her dakika Terim'in ismini kullanarak, hocaya zarar vermek hiçbir başkan adayı için artı puan getirmeyecek. Fatih Hoca'nın genel kurul üyeleri üzerinde hiçbir etkisi yok, olamaz da zaten. Yani hocanın, adaylara seçim kazandırma gibi ne bir gücü var, ne de bir lüksü olabilir. Sadece ve sadece ismini kullanan adaylar, Terim'e zarar vermekten başka hiçbir şey yapmıyorlar. Arda'yı yıpratmak yakışmaz. İkinci bir konu ise Arda Turan. Kulübüne 13 milyon euro kazandırıp İspanya'ya gitti Arda. Şu anda ise geri döndü ve takımın kaptanı. Arda'nın ismini kullanıp, onu yıpratmak, aşağılamak da hiç kimseye yakışmaz. Neticede Arda, Galatasaray'ın evladıdır. Adaylar bunu konuşsun. Önceki gece Villarreal, Manchester United'ı yenerek Avrupa Ligi'ni kazandı. Bu da Galatasaray'ın 3 eleme oynayacağı anlamına geliyor. Yani 20 Temmuz'da futbolcular sahaya çıkacak. 19 Haziran'da seçim olacak, bu tarihten sonra transferler yapılacak, teknik direktör belirlenecek. Gerçekten 30 milyon Galatasaray taraftarının Allah yardımcısı olsun. Ben adaylardan bu konularda açıklamalar bekliyorum. En önemli konu bu. Başarı gelmezse huzur gelmez. Taraftar sportif başarı bekler. Bu kadroyla Şampiyonlar Ligi elemelerinde başarı zor. Yeni oyuncular şart. Başarı gelmezse kim olursa olsun ağzıyla kuş tutsa kulübe huzur getiremez. Herhalde adaylar bunun farkındadır.